İstanbul'un kenar semtlerinden birinde, üç katlı eski bir apartmanın ikinci katında yaşayan Nehir, sabahın erken saatlerinde uyanmıştı. Perdelerden sızan solgun güneş ışığı yüzüne vururken yanındaki boş yatağa baktı. Bekir yine erken çıkmıştı. Son zamanlarda sık sık erken kalkıp işteyim diyordu. Ama mesai saatleriyle örtüşmeyen birçok boşluk bırakıyordu geride. Nehir mutfağa geçti, kahve makinesini çalıştırırken annesi Esma'nın hala içeride olduğunu fark etti. Esma, 2 ay önce geçici bir süreliğine kalmaya gelmişti. Ama hiç gidecekmiş gibi bir tavrı olmamıştı. İnce topuklu terlikleriyle salona çıkan Esma Hanım, Nehir'e kısa bir gülümsemeyle "Günaydın kızım" dedi. Nehir başını salladı. "Annem, Bekir yine erkenden çıkmış." Esma pencereye yöneldi. "İyi yapmış, erkek dediğin çalışkan olacak." Nehir, annesinin sesiyle birlikte içini kemiren huzursuzluğu bastırmaya çalıştı. Esma'nın gözlerindeki kıvılcımı fark etti. Bu kıvılcım, alışık olduğu bir anne şefkatinden çok farklıydı. Esma, geçmişi hakkında pek konuşmazdı. Nehir, babasını hiç tanımamıştı. Annesi hep genç yaşta terk etti bizi deyip geçiştirirdi. Ama çocukluğunda gece yarısı ağlayan bir kadının fısıltılarını duymuştu hep. Annesi Esma, 50 yaşında olmasına rağmen hala dikkat çekici bir kadındı. İnce yüz hatları, koyu renk rujları ve düzgün fiziğiyle dikkat çekerdi. Zamanında çok talibi olduğunu söylerdi. Şimdi Nehir bu çekicilik meselesinin fazla vurgulandığını fark ediyordu. Ve bir sabah mutfağın kapısını aralık bırakınca fısıltıları duymaya başladı. Esma telefonda fısıldıyordu. Sabah erkenden çıkınca sana kahvaltı hazırlamak istedim ama yoktun. Seni özledim Bekir. Nehir'in kalbi dondu. Bekir mi dedi az önce? Nehir'in elleri buz kesmişti. Mutfak kapısına yaslanmış, annesinin fısıltılarını duymamış gibi yapmak için derin bir nefes aldı. Ama kalbi hiç yalan söylemiyordu. Annesinin sesi kırılgandı, utangaçtı. Ama aynı zamanda tedirgin edici bir tonda sevecendi. Bekir demişti. Kendi kocasının adını. Kapıyı sessizce kapattı ve odasına döndü. Kalbinin içinde soğuk bir dalga büyümeye başladı. Henüz bir şey bilmiyordu ama hissediyordu. Kendini ikna etmeye çalıştı. Belki de başka bir Bekir'dir, belki de eski bir arkadaşıdır. Ama bunlar kendi iç sesini susturmak içindi sadece.
İçeride annenle kocanın fısıltılarla konuşması ve annenin sesindeki o kırılgan yakınlık hiçbir açıklamaya sığmazdı. O gece Nehir Bekir'le yüzleşmedi. Yatağa yattı ama gözlerini tavana dikmiş, geçmişe dair küçük detayları birer birer yokladı. Bekir'in son aylarda daha dikkatli giyinmesi, annesinin onun geliş saatlerine göre davranması, İkisinin birlikte kaldıkları anlarda aralarında kurdukları kısa ama yoğun bakışmalar. Yok, böyle şey olmaz. Annem yapmaz. Ama bu düşünceyi kendine ne kadar söylese de gözlerini kapattığında duyduğu cümle hala kulağındaydı. Seni özledim Bekir. Ertesi gün evde garip bir sakinlik vardı. Esma Hanım erken kalkmış, kahvaltı hazırlamıştı. Nehir masaya oturduğunda Bekir hala uyanmamıştı. Bekir bugün geç çıkacakmış dedi Esma, çay bardağını önüne koyarken. Nehir'in başı kalktı. Nereden biliyorsun? Esma bir an durdu, sonra çaydanlığa yöneldi. Geçen gün söyledi ya hani haftaya programı değişiyor diye. Benim haberim yok dedi Nehir, çayına şeker atmadan. Sessizlik. Bekir bir saat sonra uyanıp salona geldiğinde her zamanki gibi Nehir'in yanağına küçük bir öpücük kondurdu. Ama Nehir o öpücükteki mesafeyi ilk kez bu kadar net hissetti. Eskiden sıcak, tutkuyla dolu öperdi. Şimdi soğuk, temassız, zoraki bir hareketti bu. Nehir gün boyunca işe gitmiş gibi yaptı ama işe gitmedi. O gün telefonuna bir uygulama yükledi. Bekir'in telefonuna da gizlice kurmayı başardı. Mesajları okumayacak, aramaları dinlemeyecekti. Sadece konum bilgisi. Ve 3 gün sonra saat 13.15'te Bekir'in konumu evin 200 metre uzağındaki butik bir kafeyi işaret etti. Orası Esma'nın sabahları bazen yürüyüş bahanesiyle gittiği kafeydi. Nehir oraya yürürken kalbi tekliyordu. Kalbinin çarpıntısı kollarına vurmuştu. Bir köşe masaya oturup gözlerini kafenin içine dikti ve onları gördü. Esma ve Bekir aynı masadaydı. Karşılıklı oturmuşlardı. Esma'nın elini Bekir'in parmaklarının arasında gördü. Sonra Bekir başını hafifçe eğdi, Esma'nın avucuna dudaklarını dokundurdu. O an Nehir'in zihninde bir ses patladı. Gerçekmiş, bu bir kabus değil. Eve döndüğünde hiçbir şey söylemedi. Nehir ne çığlık attı, ne eşyaları parçaladı. Geceleri mutfağa gidip saatlerce oturdu. Olayın nasıl başladığını bilmiyordu. Sadece nasıl bittiğini seziyordu.
Bir kadının en büyük korkularından biri gerçekleşmişti. Kendi annesi kendi kocasına göz koymuştu. Ya da tam tersi. Hangisi başlattı? Sorusu içini en çok yakan soruydu. Ben mi kötü bir eş oldum? Annem neden böyle yaptı? Bekir beni gerçekten sevmiş miydi hiç? Yoksa annem bana hep rekabet gözüyle mi baktı? Bekir mi onu kandırdı? Yoksa annem mi bilerek yaklaştı? Kafasında dönen bu sorular geceleri boğazına çökerken yalnızca duvara bakarak bekledi. Ve o gece aynaya bakarak şu sözleri mırıldanır. İhanetin ömrü kısa olur. Ben onların sonunu izlemeyeceğim. Yazacağım. Nehir'in iç dünyası bir enkaz haline gelmişti. Bir kadın olarak ihanete uğramıştı. Ama bu sefer ihaneti yapan yalnızca bir adam değildi. Kendi annesiydi. Hayatta en çok güvendiği iki kişi, annesi Esma ve kocası Bekir, artık en büyük yıkımının kaynağıydı. Ama Nehir sessiz kalmayı seçti. Henüz Nehir sabahları normal davranmaya çalışıyor, yüzüne zorla bir gülümseme yerleştiriyordu. Ama gülüşleri artık cam gibiydi. Kırılgandı ve içi boştu. Esma, kızının suratındaki donukluğu fark ediyor ama yaşadığı suçluluğu örtmeye çalışıyordu. Nehir'in içine attığı her duygu annesinin ruhuna küçük iğneler gibi saplanıyordu. Bir sabah kahvaltı sofrasında Esma, "Kızım, bu ara yorgun görünüyorsun. Bir derdin mi var?" Nehir göz teması kurmadan, "Yorgunluk değil anne. Sadece uykusuzum." Kendi içinde yalancısın diye bağırmak istiyordu. Ama sabırla beklemeyi seçti. İntikam için sabır gerekiyordu. Sükunet gerekiyordu. Sessizlik çığlıktan daha yıkıcı olabilirdi. O hafta sonu Nehir, yıllardır açmadığı sandıkların birini açtı. Eski mektuplar, fotoğraflar, annesiyle çocukken yazıştıkları notlar ve bir fotoğraf buldu. Fotoğrafta genç Esma, bir düğünde bir adamın koluna yaslanmıştı. Adam Bekir'e benziyordu. Nehir bu fotoğrafın arkasını çevirdi. Küçük bir not vardı. İçimdekini yıllar geçse de değiştiremeyeceğim. B. Kalbi çarptı. Bu adam Bekir mi? Bu his eskiden mi başlamıştı? Annesi yıllar önce Bekir'e aşık olmuş olabilir miydi? Peki ya Nehir? Yıllar önce farkında olmadan annesinin sevdasına mı talip olmuştu? Hayır. Bu artık yanlışın bahanesi olamaz. O gece Nehir Bekir'in telefonunu aldı. Uyanıkken değil, o uyuyakaldığında. Parmak iziyle açabildiği ekranın içine daldı.
Sohbet kayıtlarını buldu. Bekir ile Esma arasında şu mesajlar vardı. Bekir, bana böyle bakman hala kalbimi hızlandırıyor. Esma, keşke zaman başka olsaydı. Bekir, zaman değil, sen yeterdin. Nehir'in gözlerinden yaşlar aktı. Bunlar hayal ürünü değildi. Artık kanıt vardı. Sabaha karşı Bekir'i uyandırdı. Yüzü bembeyazdı, elleri titriyordu. Nehir, neden? Bekir gözlerini kaçırarak. Anlatamam, bilmiyorum, her şey öylece gelişti. Nehir, ben senin karındım. O ise benim annemdi. Bekir, ben seni hiç aldatmak istemedim. Nehir, ama yaptın. Hem de annemle. O gece Bekir, Nehir'in karşısında titreyen bir çocuğa dönüşmüştü. Ama Nehir onu kovmadı. Cezanızı şimdi değil, doğru zamanda alacaksınız. Ertesi gün Nehir, mutfakta oturan annesinin karşısına geçti. Çay demliyor gibi yapan Esma'nın eli titriyordu. Sanki bir şey olacağını hissediyordu. Nehir, anne, Bekir'le aranızda ne var? Esma sustu. Sadece sustu. Nehir, ne zamandır? Esma, bilmiyorum. Nehir, başta bir şey değildi. Sonra büyüdü. Engel olamadım. Ama inan bana çok pişmanım. Nehir, seviyor musun onu? Esma'nın dudakları titredi. Esma, evet. Uzun zamandır. Nehir o gün evi terk etti. Ne Bekir'e döndü ne annesine. Küçük bir daireye yerleşti. Telefonları kapattı. Sadece bir gün günlüğüne şu cümleyi yazdı. İhanet yalnızca kalpten yapılmaz, kandan da yapılır. Bu hayatın acısını ikinizden de çıkaracağım. Bekleyin. İhanetin en derininden geçmişti Nehir. Hem bir eşin hem bir annenin bıçağına saplanmıştı. Ama hala nefes alıyordu. Ve artık nefes aldığı her saniyede kendi küllerinden yeniden doğuyordu. Yeni taşındığı daire 45 metrekarelik mütevazı bir yerdi. Ne bir misafiri vardı, ne geleni gideni. Ama Nehir için burası bir geçiş köprüsüydü. Yeniden doğuşun eşiği. Bir sabah kendine aynada baktı. Gözleri artık dolu değil, kararlıydı. Nehir aynada kendine. Beni yıkanlar kendilerinin sağlam kalacağını sandı. Onlar hala eski Nehir'i sanıyorlar. Ama artık benden geriye sadece küller kaldı ve küllerimden başka bir nehir doğacak. Nehir, üniversite yıllarında yarıda bıraktığı psikoloji bölümünü araştırmaya başladı. Kaydını yenilemek için başvuruda bulundu. Devlet desteğiyle burs aldı. Akşamları çalıştı. Gündüzleri derslerine girdi. Her geçen gün ruhu güçleniyor. İçindeki intikam arzusu yerini stratejiye bırakıyordu. Artık acı çekmek yerine acıya neden olanları çökmeye sürükleyecekti.
Bekir ise Nehir'den ayrıldıktan sonra işten çıkarılmıştı. Giderek agresifleşmişti. Sorumsuz davranışları ofis ortamında huzursuzluk yaratmıştı. Esma'ya sığındı. Esma onu evine aldı. Bir anne gibi değil, aşık bir kadın gibi. Ama zaman geçtikçe Esma'nın gözlerinde de pişmanlık beliriyordu. Esma içinden, ben ne yaptım? Kendi evladımı kendimden uzaklaştırdım. Şimdi yanımda kalan aslında hiçbir zaman bana ait olmamış bir adam. Bekir ise farkında bile değildi. Nehir'in gidişinden sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Esma'nın gözlerindeki boşluğu görmek istemiyordu. Bir yıl geçmişti. Nehir artık diplomasını almış, ruh sağlığı danışmanlık sertifikası ile birkaç küçük danışmanlık ofisinden teklif almıştı. Fakat onun hedefi daha büyüktü. Küçük bir ofis kiraladı. Adını yeniden koydu. Çünkü benim gibi yıkılan kadınlar için umut ancak yeniden doğuşla gelir, dedi ve sosyal medyada sessizce görünmeye başladı. Instagram'da hayatına sahip çık temalı küçük videolar çekmeye başladı. Hikayeler, danışan yorumları derken birkaç ay içinde binlerce takipçiye ulaştı. Ve bir gün Esma'nın komşusunun kızı Nehir'in videolarından birini Esma'ya gösterdi. Komşu, bu kadın çok doğru şeyler söylüyor. Ben her gün dinliyorum. Bakın bu videosunda anneniz ya da eşiniz tarafından ihanete uğradıysanız bu sizin değersiz olduğunuzu göstermez diyor. Esma'nın eli ayağı titredi. Videoya dikkatle baktı. O bir andı. Nehir artık ekran karşısında değil, hayatın kalbinde konuşuyordu. Esma o gece sabaha kadar uyuyamadı. Bekir içeride uyurken kendisi mutfakta eski günlüğünü açtı. Nehir'in doğumunu, ilk dişini, ilk adımlarını yazdığı o sararmış sayfalar hepsi gözyaşlarına karıştı. Esma içinden, ben onun annesiydim. Oysa şimdi onun hayatında sadece bir travmayım. Bekir hala umursamazdı. Her şeyin Nehir'in abartısı olduğunu savunuyordu. Ama Nehir susmuyordu. Ve planladığı asıl adımı henüz atmamıştı. Nehir konuşmalarında isim vermeden bir danışan hikayesi anlatmaya başladı. Anlattığı hikaye, annesi tarafından ihanete uğrayan, kocası tarafından terk edilen bir kadının yeniden doğuşuydu. Dinleyen herkesin gözleri doluyordu. Bir akşam Nehir canlı yayında şunu söyledi. Ben affetmedim.
Ama yük taşımıyorum. Affetmemek, kin tutmak değildir. Bu bir sınır çizgisidir. Ben artık o insanların beni incitmesine izin vermemeyi seçtim. Binlerce yorum aktı. Alkış emojileri, dualar, destek mesajları. O an Nehir yalnız olmadığını anladı. Zaman, yara, izlerini kabuk bağlatır ama yok etmez. Nehir bir yandan yeni hayatında ilerliyor, diğer yandan geçmişin izlerini silmeye çalışıyordu. Oysa bazı yaralar yüzleşmeden kapanmazdı ve bu yüzleşme çok yakındı. O gün Nehir'in danışmanlık merkezinde yoğun bir gündü. Seanslar arasında masasındaki çiçek buketini fark etti. Kartında sadece şu yazıyordu. Sadece seni görmek isteyen biri var. Beni bir kez olsun dinler misin? Annen. Kartı defalarca okudu. Gözleri nemlendi ama ağlamadı. Birkaç dakika sonra telefonuna gelen mesajla her şey netleşti. Esma, seni bir kahve içmeye davet ediyorum. Yalnız olacağım. Yerini bildiğin eski kafede. Nehir uzun bir süre telefona baktı. Elindeki çiçeği yavaşça masaya bıraktı ve gözlerini kapattı. Nehir içinden, ben artık kaçmıyorum. Kafeye girdiğinde her şey yerli yerindeydi. Masalar, sandalyeler, duvardaki ahşap panolar. Ama o artık aynı Nehir değildi. Burası geçmişinin bir sayfasıydı. O sayfa şimdi kapanmak üzereydi. Esma bir köşede oturuyordu. Yaşlanmış, zayıflamış ve yorgundu. Gözlerinde bir özlem, dudaklarında utangaç bir gülümseme vardı. Nehir masaya oturdu. Aralarında ilk dakikalar sessizlikle geçti. Esma, beni görmek istemeyeceğini biliyordum. Ama yine de denemek istedim. Çünkü annelik böyle bir şey. Nehir kaşlarını çattı. Kırgın ama ölçülü bir sesle yanıtladı. Nehir, annelik böyle bir şey değil anne. Annelik ihaneti haklı göstermez. Kızının eşine bakarken onun canını yakmaz. Beni sen yaktın, hem de bilinçli yaktın. Esma başını eğdi. Bir anda ağlamaya başladı. Esma, biliyorum, biliyorum. Geceleri senin adını sayıklıyorum. Bekir de pişman. Ama çok geç oldu belki de. Nehir'in gözleri doldu ama sesinde güç vardı. Nehir, ben pişmanlık duymanızı istemiyorum. Adalet istiyorum ve hak ettiğim saygıyı. Tam o anda kafeye bir gölge düştü. Kapıdan içeri giren kişi Bekir'di. Gözlerinde şaşkınlık, dudaklarında suçluluk vardı. Nehir bir anda toparlandı. Nehir, Esma'ya.
Yalnız olacağımı söylemiştin. Esma fısıldayarak. O seni uzaktan görüp özür dilemek istediğini söyledi. O kadar yalvardı ki. Bekir yavaşça masaya yaklaştı. Gözleri yere sabitlenmişti. Kıpkırmızı bir yüzle sandalyesine oturdu. Bekir, Nehir, sana söyleyecek çok şeyim var ama hiçbiri o günkü ihanetimi affettiremez. Biliyorum. Yine de seni kaybettikten sonra hiçbir şey yolunda gitmedi. Nehir ona sakin ama keskin gözlerle baktı. Nehir, beni değil, insanlığını kaybettin ve bu masaya geri dönmen her şeyi düzeltemez. Nehir bir yudum kahvesini içti. Ardından ayağa kalktı. Ceketini düzeltti ve ikisine de tek tek baktı. Nehir, sizinle aynı masada oturmak bile benim için geçmişin kapanışı oldu. Artık size dair ne bir kin ne de bir sevgi taşıyorum. Ama kendime borçlu olduğum bir şey vardı. Bu acının bana ne kazandırdığını görmenizi sağlamak. Bekir ve Esma onu gözleriyle takip ederken Nehir yürüyüp kafeden çıktı. Küçük adımlarla ama başı dik, kalbi huzurluydu. Artık bu hikayede kazanan belliydi. Yıkılan bir kadının değil, küllerinden yeniden doğan bir kadının hikayesiydi bu. Kimi yaralar kabuk tutmaz, unutulmaz. Ama insan onları taşıyarak büyür. Nehir de büyüdü, güçlendi. Kendine yemin ettiği o günkü karanlıktan çıkıp güneşin altına yürüdü. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Nehir o akşam uzun bir yürüyüş yaptı. İstanbul'un sokakları adımlarının altında yankılandı. Kafede yaşadıkları yüreğinde buruk ama kesin bir sondu. Evine döndüğünde odasındaki deftere bir cümle yazdı. Bazı affedişler karşındakine değil, kendine yapılan bir iyiliktir. Sonra yüzünü aynaya döndü. Karşısındaki kadını ilk defa bu kadar net görüyordu. Yalnız ama yıkılmamış, yaralı ama ayakta. Ertesi gün bir mektup yazdı. Zarfı eline aldığında bir an durdu ama tereddüt etmeden postaya verdi. Sevgili annem Esma, bu mektubu sana bir kız olarak değil, bir kadın olarak yazıyorum. Yaptığın şeyi ne unuturum ne de inkar ederim. Ama artık sana kin duymuyorum. Çünkü seni affetmek değil, seni anlamak zorunda olduğumu fark ettim. Sadece şunu bil, hayatımda artık sana bir yer yok. Ne nefretle, ne sevgiyle. Bu sessizlik seninle aramdaki en net sınırdır. Kal sağlıcakla. Bekir o günden sonra giderek içine kapandı. Nehir'in bir daha asla dönmeyeceğini biliyordu. Esma'yla evliliği sadece bir resmiyet kağıdıydı artık.
Evde sessizlik vardı, konuşmalar yoktu. Bir gece Bekir masaya oturdu ve ilk defa içki şişesini kenara itti. Kağıt kalemi eline aldı. Ama yazacak bir kelime bulamadı. Çünkü kelimelerin değeri zamanında söylenince vardı ve onun artık zamanı kalmamıştı. Nehir bir yıl sonra küçük bir kadın dayanışma merkezi kurdu. Adını şu şekilde koydu: Unutma değil, güçlen. Burada yıllardır ihanet görmüş, terk edilmiş, bastırılmış kadınlara rehberlik etmeye başladı. Kendi hikayesini anlatmıyordu ama gözleri başka kadınlara umut oluyordu. Bir gün bir danışan ona şu soruyu sordu. Kadın, siz hiç ihanete uğradınız mı? Nehir derin bir nefes aldı. Gülümsedi. Nehir, hayat bazen en yakınınızdan başlar size zarar vermeye. Ama unutmayın, zararın geldiği yer, gücün de doğabileceği yerdir. Yıllar sonra Esma ağır hastalandı. Yatağında gözleri sürekli kapıya takılıyordu. Nehir'i bekliyordu. Ama Nehir hiç gelmedi. Ölmeden önce son günlüğüne şunları yazdı. Ben onu doğurdum. Ama onu sevemediğim için kaybettim. Keşke zamana geri dönebilsem. Ama zaman kimse için geri akmazdı. Bu hikaye bir ihanetin değil, bir kadının yeniden ayağa kalkışının hikayesiydi. Nehir, geçmişin enkazından bir gelecek inşa etti. O, annesini ve eski kocasını affetmedi. Ama kendini affetti. Bu da çoğu zaman en büyük kurtuluştur. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz ve daha fazlası gelsin istiyorsanız, Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.